Kişiye günah olarak her duyduğunu söylemesi yeter.
Abi. Ben okula gideceğim. Okuldan sonra atölyeye gideceğim. Ee, tel çocuk. Aa, gideceğim. Orada atölye var. Geç kalacağım. Anneme söylersin. Duydun mu? Hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın oğlum?
İyiyim anne, sen?
Ben de iyiyim. Yakup gitti mi?
Gitti gitti.
Tamam. Ben mutfağa gidip işlerimi yapacağım.
Tamam.
İşlerim var. Ay, çocukla geç kaldım. Saat, saat de geç oldu. Camdan bakayım de. Görünümlerde de yok. Dur bir de telefona bakayım. Belki telefona bakar. Telefona da bakmıyor. Ay. Geldi işte. Kızım sen neredesin? Abime söylemiştim. Okuldan sonra atölyeye gideceğim diye. Abim sana söylemedi mi? Hayır. Söyleyecekti. Hadi. Oğlum sen niye söylemiyorsun? Patlattın beni. Niye söylemiyorsun bana, Allah Allah.
Anne, hani Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, kişinin her duyduğunu söylemesi ona yalan olarak yeter.
Ah. Yine yanlış anlamış bu çocuk.